Sıcak bir gelişmeyi paylaşalım sizlerle. İşçilere P C R testi şartı getirildi. Aşı olmayan işçilerden haftada bir kez P C R testi istenecek. Hatırlayacaksınız, aşı olmayan öğretmen ve okul çalışanları için Milli Eğitim Bakanlığı ve Sağlık Bakanlığı ortak çalışmasıyla birlikte haftada iki kez P C R testi istenecekti. İşçilere yönelik de P C R testi zorunluluğu geldi. Kovid on dokuz aşısı olmayan işçilerden altı Eylül itibarıyla zorunlu olarak haftada bir kez P C R testi istenecek ve iş yeri işveren tarafından e, sağlanacak tüm bu süreç. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı işverenlerin işçilerden isteyeceği P C R testi ve işçilerini kovid on dokuz riskleri ve tedbirleri konusunda bilgilendirmesini içeren yazı seksen bir il valiliğine gönderildi. Yazıda kovid on dokuz aşısı tamamlanmamış işçilerini yazılı olarak ayrıca da bilgilendirmesi istendi işveren tarafının. Bir kez daha tekrar edelim, aşısını olmayan işçilerden değerli izleyenler haftada bir kez P C R testi şartı istenecek ve gelen bu tedbir altı Eylül tarihi itibarıyla geçerli olacak. Kovid on dokuz aşısı olmayan işçilerden altı Eylül tarihi itibarıyla zorunlu olarak haftada bir kez P C R testi yapmaları istenecek. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı kovid on dokuz riskleri ve tedbirleri konusundaki bilgilendirme yazısını seksen bir il valiliğine gönderdi ve yazıda işverenlerin kovid on dokuz aşısı tamamlanmamış işçilerini yazılı olarak da ayrıca bilgilendirmesi isteniyor. Aşısını tamamlamayan işçilerden haftada bir kez P C R testi istenecek.